Ece ile olay bir spor yaptık. Çok yorulduk ama değdi. Şimdi hazırlanıp yemeğe gideceğiz. Kuşadası'nda hava o kadar güzel ki arkadaşlar, hala böyle yaz gibi. Nasıl diyeyim yani, böyle bir Ağustos sonları falan olur ya, ılık ılık eser, öyle bildiğiniz. Size böyle duş sonrası en doğal halimle snapler atıyorum ama idare edin artık. Ay yarın da burada duş alayım bari. Bu arada Kuşadası'ndaki fanişkolara duyurulur. Ben çarşamba gecesi nerede sahnedeyim acaba? Biliyor musunuz kız? Hı? Biliyorsunuz yaz bittiğinden beri Kuşadası'nda hiç sahne almadım. Çok da özledim Kuşadası'ndaki fanişkoları. Onlar da sürekli snap atıyorlar. Kuşadası'nda ne zaman çıkacaksın diye. İşte çarşamba dokuz Kasım çarşamba gecesi Kuşadası X Club'da sahnede olacağım arkadaşlar. Sürprizlerle dolu harika bir parti hazırladık. Çok eğleneceğiz. Epey zaman sonra ilk Kuşadası sahnem olacak. O yüzden çok heyecanlıyım. Kuşadası'ndaki sevenlerimle tekrar buluşacağım için. Ee, X Club'ın rezervasyon numarasını buraya yazıyorum. E, o zaman Kuşadası'nın en güzel kızları ve en karizmatik beyleriyle harika bir çarşamba gecesi geçireceğiz X Club'da. Heyecanla bekliyorum. Bugün bir değişiklik yapıp balık restoranı yerine et restoranına gidiyoruz.
Ete gidiyoruz ve acıktım deli gibi. Hadi Hakan gidelim artık.
Ay diyene bak, bir saat beni bekletti.
Sen beni beklettin.
Ay saat oldu on buçuk. Biz daha yeni yemeğe gidiyoruz. Değil mi kız? Ay bu da kaynanam gibi hep yanımda. Ay Ece, bugün Gaziantep mutfağından takılıyoruz.
Zero olabilir. beş kilo alacağım senin yüzünden.
Aa, benim yüzümden de sanki yemeği sevmiyor. Antep'in hamamları sallanır külhanları. Oh! Gerizekalı. Ay Kuşadası'nda Antep mutfağı bulduk. Bir Antep şarkısı söyleyeyim dedim. Bu da güya Antepli. Ağzıma tıkadı köfteyi. Baksana ekmeği bana getiriyor, ver. Ben götürüyorum, o getiriyor bak. Kuşadası'nda baba turladık. Yemeğimizi yedik. Kahvelerimizi içtik. Şimdi tabii evimize Suhan üç yüz altmışa geldik. Sevdiğim hava arkadaşlar, böyle ılık ılık esiyor, üşütmüyor rüzgar. Ve Kasım ayındayız yani bir de. Biz de terasta şezlonglara uzandık. Ama yine de pikelerimizi aldık üstümüze.
Aynen öyle.
Hasta olmamamız gerekiyor.
Aynen. Çok iş var. Çok iş, çok iş bekliyor bizi.
Suhan üç yüz altmış Otel'in bir numaralı housekeeper'ı.
Seni Allah seni yeni versin.
Aşkım günaydın. Ay aşkım bana portakallar sıktırırmış kendime geleyim diye.
Evet.
Baba karanlık şu an, biliyorsun değil mi burası? <laughs> Mia. Gel gel. Gel.